Trabzon'da yaşayan kırk sekiz yaşındaki Naciye Aydın otuz yıldır sürdürdüğü bir gelenekle her yıl Nisan ayında yağan yağmuru terasındaki kovalarda biriktirip içiyor. Naciye Aydın yemeğine kadar kattığı yağmur suyunun kendisine şifa getirdiğine inanıyor.
otuz yıl önce kayınvalidemden otuz yıldan beri yapıyoruz. Gelin oldum olalı. Kayınvalidem e, nisan yağmurlarını biriktirir, çocuklara içirir. E, duş, duşa yaptıkları, duş yaptıkları suların içine katar. Yüzünü yıkardı, ne bileyim, biz de onu şimdi ben de uyguluyorum.
Yani sen
Kendim kullanıyorum, içiyorum. Yani köy havasıyla buranın havası bir değil. Tabii köy temiz. Orada biriktirip kullanıyorduk ama buranın ortamı her şey pis.
yani yıllar önce
Ama yine de o kadar su beni zehirlemez diye düşünerek içiyorum.
herhalde.
Çocuklarım içmek istemediler. E, zorla onlara da içirdim. Eşime de içirdim. Dedim kıbleye dön, dua et. Sağlık için iç dedim. O da içti, ben de iç, içtim yani.
Şimdi sen anlat onu evden
Çiçeklerimi, bitkilerimi balkona atıyorum. Yağmur suyuyla ıslansın diye. Bitkilerimi atıyorum, onlar ıslanıyor orada. Ben içiyorum, yüzümü yıkıyorum. Çıkıyorum çatıya. Akşamdan veya gündüz koyuyorum, birikiyor. Onları az az günde içiyorum işte.
de yapmışsın onu da.
Yemek de yapmışım, içiremeyince yemeğe koydum. Çocuklara içirdim çorba, içine döktüm. Kimseye bir şey söylemedim ki, benim küçük çocuklarıma söyledim, onlara tuhaf geldi. Söylemeden onları uygulardım. O kadar her şeyden zehir alırken bir yağmur suyumu senede üç bardak beş bardak içip de o mu zehirleyecek beni? Şekilde bir sürü toz vardı. Yağmur suyum birikti. Biraz tozlu olduğu için sizdirip onları öyle kullanacağım.
E, bu nisan yağmurlarına e, farklı bir anlam yükleme işi Orta Asya Türklerinde e, gelenek olarak vardı. E, sonra Selçuklularda, Osmanlılar'da bu e, gelenek e, devam etmiştir. Fakat son zamanlarda bu e, e, nisan yağmur, yağmurlarına yüklenen anlam e, aslında özelliğini kaybetmedi ama uygulama bakımından e, biraz e, ilgi azalmıştır. E, bin yıl önceki şartlar ve iki bin yıl önceki doğal şartlar bozulmuştur. E, doğallıktan uzaklaşmıştır. Uzaklaşmışızdır. E, o bakımdan dikkatli olmak lazım. Ama şu anda özellikle şehirlerde, e, sanayi bölgelerinde e, yağmur suyu e, kesinlikle e, yani içilebilecek özellikte olmadığını e, net bir şekilde ifade edebiliriz. Dolayısıyla e, şu dönemde özellikle e, içilmesinin sağlıklı olmadığını net bir şekilde ifade edebiliriz.
Annem senelerdir bunu yapıyormuş ama ben bunun bu sene farkına vardım ve içmeme kararı aldım. Yemeklere katıyormuş, bilgim dahilinde değildi. Yemiş bulundum ama hiç inanmıyorum. Gereksiz buluyorum. Sanmıyorum saça iyi geldiğini. Eski zamanda olabilir ama şu an atmosferin kirliliğinden bize bir faydası olduğunu düşünmüyorum.
Yani daha önce hiç duymadım böyle bir şey ama olabilir. Niye olmasın? Nisan hem yaz derler böyle yaz olduğu için. Güzel olabilir yani, mantıklı <laughs> ama hiç duymamıştım yani. Ee, pis olduğunu çok düşünmüyorum. Sonuçta bilmem, temizdir yani, bulutlardan geliyor, gökten gelen bir yağmur yani. Allah'ın verdiği bir yağmur sonuçta. Neden pis olsun ki?
Yani teknik olarak baktığımızda yağmur tabii ki e, havadaki mikroplarla birlikte e, aşağıya indiği için çok sağlıklı olduğunu ben düşünmüyorum. Söylemiş olduğunuz e, inanışa da ilk defa şahit oldum. Duymuyor, duymadım daha önce, ilk defa duyuyorum. Yani biz Karadeniz bölgesinde sürekli yağmur altındayız. Yağmur, Nisan yağmurlarını evet severiz. E, şifadır. Bitkiler için, bizler için inanırız ama içildiğini çok açıkçası doğru bulmuyorum.
Ya e, şifalı olduğunu duydum. E, annem, e, rahmetli annem anlatırdı ama ben böyle şeylere inanmıyorum. Yani çok da şifalı olduğuna inanmıyorum yani.